Şimdi A X eşittir B'nin çözümünü nasıl bulacağımıza bakacağız. Eğer A ters alınabilen bir matrisse A X eşittir B'nin e, Gauss eliminasyonu yöntemini veyahut da ergi faktörizasyonunu kullanarak çözümünü bulabildiğimizi biliyorduk. E, ama şu an baktığımız e, problemde artık A ters alınabilir bir matris olmak zorunda değil. E, bu koşulda A X eşittir B'nin çözümünü bulmak için e, A'nın e, vektör e, A'nın alt uzayları olan sıfır uzayı ve sütun uzayından yarar, yararlanacağız. E, A X eşittir B'nin çözümünü bulurken bu çözüm olan X'i iki parçaya ayıracağız. X P ve X N. Yani A'nın A X eşittir B'nin çözümü iki parçadan oluşacak. X P ve X N'den. E, X P e, particular solution'dan geliyor P. X P, P'nin e, A'nın özel çözümü. X, X N ise A'nın sıfır uzayının çözümü. Yani X N A'nın sıfır uzayında yer alacak. X P de A'nın sütun uzayında yer alacak. Böylece bu şekilde X P ve X N'yi bulduğumuz zaman bu ikisinin toplamı da bize A X eşittir B'nin çözümünü verecek. Ki zaten A X eşittir X'i, X N ve X P'den oluştuğunu düşünürsek X P artı X N bu da eşittir A X P artı A X N'ydi. X P eğer X P eğer A'nın sütun uzayında yer alıyorsa zaten bu A X P B'yi verecekti bize. Eğer X N de A'nın sıfır uzayında yer alıyorsa bu da sıfırı verecekti. Böylece bizim B artı sıfırdan A X eşittir B'yi bulmuş olacaktık. İşte biz bu şekilde verilen A X eşittir B sisteminde X'i iki parçada inceleyerek çözümü bulmaya çalışacağız. X P ve X N şeklinde iki parçada. Peki X P ve X N'yi nasıl bulacağız? Yani A'nın sıfır uzayını ve A'nın sütun uzayını temsil eden vektörleri nasıl bulacağız? İşte bu vektörleri bulmak için kullanacağımız yaklaşım dört aşamadan oluşuyor. Yeni bir sayfada ele alalım.
Evet. Bunu nasıl yapacağız? Birinci aşamada verilen A matrisini R'ye çevireceğiz. Yani satırca indirgenmiş birim basamak formuna dönüştüreceğiz. R eşleniğini bulacağız. Dolayısıyla B'yi de B tilde'ye çevireceğiz. Yani A'yı R'ye çevirmek için kullandığımız, yaptığımız, uyguladığımız her işlemi B'ye de uygulayarak B'yi de B tilde'ye dönüştüreceğiz. Böylece bize verilen A X eşittir B sistemini R X eşittir B tilde sistemine dönüştürmüş olacağız. İkinci aşamada işte e, R'de bize şöyle bir şey verilecek mesela. Bu ilk ikisi pivot sütunu olsun. Üçüncü ve dördüncü sütunlarda e, serbest sütunlar olsun. E, serbest sütun olduğu için buraya bir yıldız koydum. Çünkü buraya herhangi bir sayı gelebilir. Yani bir veya sıfır haricinde her, e, bunlar da e, bir de gelebilir, sıfır da gelebilir ama hani herhangi bir sayı gelebilir neticede. bir veya sıfır olmak zorunda değil. E, bu R formunda işte bu R'nin çarpıldığı bizim X vektörümüze burada baktığımızda x bir, x iki, x üç ve x dörtten oluşuyor. dört sütunumuz olduğuna göre A mat, R matrisinde bizim e, x vektörümüz dört elemandan oluşacak. İşte buradaki e, birinci ve ikinci e, satırda birinci ve ikinci sütunlara denk gelen onların çarpımı olan x bir ve x iki değerleri bunlar pivot değişkenler olarak adlandırılıyor. Yani x birinci sütunun pivot sütununun çarpanı olan x bir değişkeni e, bir pivot değişkeni olarak adlandırılıyor. E, yine ikinci sütun olan pivot sütununun çarpımı olan x iki değişkeni de yine bir pivot değişkeni olarak adlandırılıyor. E, serbest sütunlara denk gelen serbest sütunların çarpanı olan x üç ve x dört değişkenleri ise serbest değişken olarak adlandırılıyor. Yani x bir ve x iki burada pivot değişkenimiz, x üç ve x dört de burada serbest değişkenimiz. Çünkü birinci ve ikinci sütunlar pivot sütunu, üçüncü ve dördüncü sütunlarda serbest sütunu çıktı. Örnek olarak verdiğimiz bu R formunda. İşte buradan yola çıkarak artık ikinci aşamada xn'i bulacağız.
Nasıl bulacağız? Burada R'deki her bir serbest değişkene, daha doğrusu R'de, R'ye denk gelen bu x vektöründeki her bir serbest değişkene sırasıyla bir, sıfır, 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 bir, sıfır, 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 bir ve nihayetinde sıfır, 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 bir değerlerini atayacağız. Ee, bu serbest değişkenleri atayacağız. Ee, kaç tane serbest değişkenimiz var örneğin bu problemde, bu örnekte? İki tane serbest değişkenimiz var. x üç ve x dört. Bu durumda eğer bu örnekten yola çıkacak olursak önce x üç eşittir bir, x dört eşittir sıfır diyeceğiz. Buradan bir xn değeri bulacağız. Xn vektörünü oluşturacağız. Sonra x üç eşittir sıfır, x dört eşittir bir diyeceğiz. Buradan da yine bir diğer bir xn vektörünü bulacağız. Kaç tane serbest vektörümüz varsa, e, kaç tane serbest sütunumuz varsa e, A'nın sıfır uzayında o kadar e, o kadar vektör bulunacak demektir. Yani A'nın sütun e, sıfır uzayının boyutu e, o kadar vektörden oluşuyor demektir. Üçüncü aşamada ise, ikinci aşamada x n'yi bulmuştuk. Şimdi x p yani e, özel çözümü bulacağız. Bunu nasıl yapacağız? Az evvelkine aslında biraz benzer bir şekilde bu kez e, serbest değişkenleri değil de e, pivot değişkenlerini e, bakacağız. Bu kez serbest değişkenleri değil. E, bu, bu arada x n'i bulurken e, R'deki her bir serbest değişkene sırasıyla bunu verip e, A x eşittir sıfırı veren x n değerlerini buluyoruz. Neden? Çünkü x n zaten A'nın sıfır uzayında. Dolayısıyla A x n'nin bize sıfır veriyor olması lazım. X p'yi bulurken de A x eşittir B'den yararlanacağız. Ee, serbest değişkenlerin hepsine sıfır vereceğiz. Yani bu örnekte yola çıkacak olursak yine x üç ve x dört. x üç ve x dörde sıfır vereceğiz.
Pivot değişkenleri bulacağız. Yani bu örnekte x bir ve x iki. İşte bu şekilde önce xn'i sonrasında da x p'yi bulduktan sonra dördüncü aşamada tek yapacağımız tam çözüm, yani x c, x complete tam çözüm eşittir x p artı xn şeklinde biz artık x p'yi ve x n'yi toplayarak A x eşittir B sisteminin tam çözümünü oluşturmuş olacağız. Bu e, çok güçlü bir yöntem çünkü bu e, bize A x eşittir B sisteminin sistemini çözen tüm vektörlerin kümesini veriyor. Yani sadece tek bir vektörü değil, bütün A x eşittir B sistemini çözen vektörlerin hepsinin kümesini veriyor. Eğer A x eşittir B sisteminin çözümü yoksa elde edeceğimiz X C sıfır vektörüne eşit olacak. Ee, A x eşittir e, B sistemini çözen tüm vektörleri bu şekilde bulabileceğiz. Şimdi bir örnek yapalım. Bu örnek üzerinden daha rahat anlaşılacak. Pardon. A'yı verelim önce. Evet. A matrisimiz bir, sıfır, pardon, bir, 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 iki, eksi bir, iki, bir, iki, eksi bir, bir olsun. B'de eksi iki, sıfır, iki olsun. Bu durumda ben bana A x eşittir B'nin çözümünü bana e, B vektörünü veren X vektörünü bulmak istiyorum. Yani A x eşittir B'nin çözümünü bulmak istiyorum.
Şimdi birinci aşamada ne yapacaktık? Dönüp buraya bakıyoruz. A'yı önce R'ye çevirecektik. Yani A X eşittir B sistemini R X eşittir B tilde sistemine çevirecektik. Çevirecektik. Eğer işlemleri doğru yaparsak e, A X eşittir B e, sistemini şöyle bir diyelim. E, doğru eşleniğinin şu olduğunu göreceğiz. bir, sıfır, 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 bir, sıfır, eksi üç, iki, bir, üç, eksi bir, sıfır çarpı x vektörümüz x bir, x iki, x üç, x dört eşittir B tilde de eksi iki, sıfır, sıfırmış. Evet. Bu şekilde bir e, dönüşüm sonucunda e, biz e, A X eşit, e, A X eşittir B'yi e, R X eşittir B tilde'ye çevirmiş olduk. E, yani birinci A'nın birinci ve ikinci satır sütunları e, pivot sütunmuş. Üçüncü ve dördüncü sütunları da serbest sütunmuş. Pivot. Şöyle yapalım, şurada yapalım. Bu pivot, bu pivot, bu serbest, bu da serbest sütun. Dolayısıyla bu sütunların karşılığı olan e, x çarpanları da baktığımızda x bir ve x iki pivot, x üç ve x dört de serbest sütunmuş. Şimdi bunları belirledikten sonra yapacağımız şey ikinci aşamada neydi? X'ini bulacaktık. Dönüp bakıyoruz, X'ini bulacağız. Nasıl bulacağız? A X eşittir sıfırı veren x'en değerlerini bulacağız. Bunun için de R'deki her bir serbest değişkene sırasıyla e, bir, sıfır ve bir değerlerini vereceğiz. E, bunu yapalım. İki tane serbest değişkenimiz var. x üç ve x dört. Diyelim ki üç tane serbest değişkenimiz olsun. Mesela bu, bu, bu örnekten bağımsız bir şekilde göstereceğim. E, üç tane e, serbest değişkenimiz olsun. x üç, e, bunlar da x üç, x dört ve x beş değişkenleri serbest değişken olsun örneğin. O zaman ne yapacağım? bir, sıfır, sıfır, x üçe bir, x dörde sıfır, x beşe sıfır vereceğim önce. Ve bu şekilde bir xn değeri bulacağım. Sonra sıfır, bir, sıfır, yani x üçe sıfır. Bu kez x dörde bir vereceğim kısaca. Önce x üçe bir vereceğim. Sonra x dörde bir vereceğim. Diğerlerine sıfır, diğer serbest değişkenlere. Neticede de en sonunda da x beşe bir vereceğim. Diğer serbest değişkenlere sıfır vereceğim. Buradan da bu şekilde üçüncü e, sıfır uzayını temsil eden üçüncü e, bağımsız vektörü bulacağım.
Bunu bu örnek için e, yapacak olursak bu işlemi, burada iki tane serbest değişkenim var benim. X üç ve x dört serbest değişken. Dolayısıyla önce x üçe bir, x dörde sıfır vereceğim. Daha sonra da x üçe sıfır, x dörde bir vereceğim. Bu şekilde ilgili e, xn vektörlerini bulmaya çalışacağım. Bunu yaptığımızda önce birinciyi yapalım. Şu R'yi yazıyorum. bir, sıfır, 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 bir, sıfır, eksi üç, iki, bir, üç, eksi bir, sıfır. Bunu neyle çarpacağım? Bir x vektörüyle. O x vektörü nasıl bir vektör olacak? X bir, x iki, x üç ve x dört ne olacak? bir ve sıfır olacak. Şu birinci kısmı şurayı yapıyorum şu an. Bunlarda ne olacak? x üç bir olacak, x dört sıfır olacak. Ve bunun sonucu eksi iki, sıfır, pardon. Bunun, bunu nerede inceliyorum? Bu xn e, nerede yer alacaktı? A'nın sıfır uzayında. Dolayısıyla bu xn olması için A ile çarpıldığında veya R ile çarpıldığında bana sıfır vermesi lazım. İşte bunu yapan, bunu yapan xn vektörüne baktığımızda bu xn vektörü de nedir? Şöyle e, transpozunu alarak yazalım. Bakıyoruz, yaptığımız işlem sadece şu. Şu e, şurayı bir ile çarpıyoruz. Şurayı da sıfırla çarpıyoruz. Dolayısıyla dördüncü sütun gidiyor. Şuradaki e, işlemlere devam ettiğimizde de şurada zaten bir x iki çarpanımız var. Yani şu, şu ikinci satıra baktığımızda bu nedir? x iki artı iki eşittir sıfır. x iki artı iki eşittir sıfırdan x iki ne çıkacak? Eksi bir, e, eksi iki çıkacak. Birinci satıra baktığımızda da birinci satırda da yaptığımız işlem neydi? Sonuncu, sonuncu zaten sonucu değer e, x dört sıfır olduğu için sıfıra eşit olacaktı. E, o yüzden x bir çarpı bir artı sıfır çarpı x iki, dolayısıyla sıfır, eksi üç çarpı bir. Yani x bir eksi üç eşittir sıfırdan x bir üç çıkacak.
x bir değerimiz üç. x iki değerimiz kaç çıktı? X iki değerimiz. Bunu e, x iki artı iki eşittir sıfırdan x iki eşittir eksi iki çıktı. x birimiz, şey x üçümüz zaten birdi, x dördümüz de sıfırdı. Bu şekilde işte üç, eksi iki, bir ve sıfır vektörü bizim e, sıfır uzayımızın içerisindeki bir vektör. Sağlamasını yapmak istediğimizde bu vektörü bu matrisle çarpıp sonucun sıfır olduğunu bulabiliriz. Aynı şekilde şimdi ikinci kısma geçiyoruz. İkinci kısımda da bu kez x üçe sıfır vereceğiz. X dörde bir vereceğiz. Bu işlemi yapacak olursak yine R'mizi yazalım. Bu kez de burayı bir ile çarpıyoruz. Şurayı sıfırla çarpıyoruz. Bu da yine ne olacak? sıfır verecek bize. Pardon. x bir, x iki, sıfır ve bir. Bu vektörle çarptığımızda da yine bize sıfırı vermesini istiyoruz. Çünkü bu x n nedir? Sıfır uzayında bir vektörümüz yine. Şöyle biraz daha sola doğru yazalım. Şimdi bunun x bir ve x iki değerlerini bulmak istediğimizde işte yine birinci satırdan başlayalım. Birinci satırda x birin katsayısı bir. Zaten x bir pivot değerimizde her zaman için R formunda katsayısı bir olacaktı. Dolayısıyla x birin katsayısı bir. x bir e, artı üç çarpı birden üç. x bir e, artı üç eşittir sıfırdan x bir ne olacak? Eksi üç çıkacak. İkinci satırda da e, x iki yani sıfır ile x biri çarpıyoruz. İkinci satırda zaten pivot, e, ikinci pivot değerini bulmak istiyoruz. E, ikinci pivot değerimizde ne olacak? x iki eksi birden eşittir sıfırdan x iki de bu kez bir çıkacak. İşte bu şekilde xn birinci xn e, vektörümüz üç, eksi iki, bir, sıfır. İkincisi için eksi üç, bir, sıfır ve bir değerlerinden oluşacak. Şuradaki Şunu silelim. Ee, dikkat edeceğimiz şey şu. Bakın şurası üçe eksi iki. İşte şunun eksilisi. Eksi üçe iki neye çevriliyor? üçe eksi ikiye çevriliyor. Her zaman için böyle olacak. Çünkü R formunun bize sağladığı kolaylıklardan biri bu. Avantajlardan biri bu. Ee, şuraya baktığımızda ise bunu nereden elde ettik? Bu da bunun, bu sütunun e, şeyi. E, bu, bu buradaki bir olan sütunumuz dördüncü sütundu. Buradaki x n ikiyi bulurken bir yaptığımız serbest değişken sütunu dördüncü e, sütundu. E, yani şurası dördüncü sütundu. E, dolayısıyla buradan da e, dördüncü sütundaki serbest değişkenlerin e, eksilisini elde ettik. Yani eksi üçe bir. E, şu e, üçüncü serbest, e, birinci yani x üç serbest değişkenimizin bir olduğu durumda elde ettiğimiz e, x bir ve x iki serbest değişkenleri de nereden geliyor? E, şu sütundan geliyor. x üçün e, bir olduğu sütunun tersin sütundaki serbest değişkenlerin tersinin alınmasından elde ediyoruz. Yani ben e, aslında bana burada R formu verildiğinde buradan ilgili e, xn vektörlerini çok hızlı bir şekilde hiçbir işlem yapmadan e, çıkartabilirim. Şimdi x n'i bulduk. X P'yi bulmamız kaldı. Şimdi üçüncü aşamada X P'yi bulacağız. X P'yi nasıl bulacaktık? Ne demiştik bunun için? X P'yi de şuradan bulacaktık. Serbest değişkenlere sıfır verecektik. Buradan da A X eşittir B'yi veren pivot değişkenlerini bulacaktık. Bunu yapalım. Burada yine R'mizi yazacak olursak R'miz neydi? bir, sıfır, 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 bir, sıfır, eksi üç, iki, sıfır ve üç, eksi bir, sıfır. Şimdi serbest değişkenlere, serbest değişkenler şu x üç ve x dörttü. Bu ikisine de sıfır vereceğim. Yöntemim buydu artık. Bunlara sıfır vereceğim ve x bir ve x ikiyi bulacağım. Eşittir. Bu, bu bulduğum X P'de neyi çözüyor olmalıydı? A X eşit, A X P eşittir B'yi çözüyor olmalıydı. Ee, artık A yerine e, R ile çalıştığım için de e, A X eşittir B'yi R X eşittir B tilde'ye çevirdiğim için de e, R X eşittir B tilde, yani ilgili B tilde e, vektörünü kullanacağım. B'yi değil. B tilde de neydi? Eksi iki, sıfır, sıfır. İşte bu, bu işlemi çözmek istediğimizde zaten baktığımızda e, şurası sıfır. Yani bu, bu, bu sütun sıfırla çarpılıyor. Bu sütun da sıfırla çarpılıyor. Bunlar o yüzden etkisiz. Buradaki rakamların, buradaki sayıların hiçbir değeri yok artık. Ben x bir ve x ikiyi nereden bulacağım? x birin katsayısı neymiş? Birinci satırda bir. O zaman x birin eşitliği kaçmış? Direkt olarak eksi iki. x ikinin ikinci satırda katsayısı ne? bir. Bu bana R formunun sağladığı bir avantaj. x bir, x iki, dolayısıyla ikinci satırda benim işlemim ne oluyor? x iki eşittir sıfır. İşte bu şekilde x bir bu işlemi yaptığımda zaten x bir ve x iki çok rahat bir şekilde ortaya çıkıyor. İşlemi yapmadan e, çok hızlı bir şekilde görmek istediğimde de yapacağım şey işte R formunun kolaylıklarından yararlanarak hemen diyeceğim ki x bir eşittir B bir değeri, x iki eşittir de B, yani B tildenin birinci elemanı, x iki de eşittir B tildenin ikinci elemanı. Dolayısıyla eksi iki, sıfır, bu x bir değerimiz, bu x iki değerimiz, serbest değişkenlerimiz de sıfırdı. Bu şekilde de e, ax eşittir b'nin özel çözümünü buluyoruz. Artık tek bir aşama kaldı. O da dördüncü aşama, yani tam çözümü bulmak. Tam çözümde neydi? X B artı x neydi? Tam çözümümüz neydi? X C, bu da eşittir X B artı X neydi? X B'miz bu. Artı X N neydi? İki tane vektörden oluşuyordu, oluşuyordu X N. Çünkü iki serbest değişkenimiz vardı. Birincisi bu vektör, ikincisi de bu vektör. İşte bu iki vektörü herhangi bir reel sayıyla çarpabiliriz. Herhangi bir çarpan kullanabiliriz. Dolayısıyla bu ne olacak? C bir bir reel C bir ve C iki reel ve C iki sayısı için C bir çarpı X N bir yani eksi üç, bir, sıfır, bir artı C iki çarpı üç, iki, eksi iki, bir ve sıfır. İşte bu.
Ax eşittir B sistemini, bana verilen sorudaki Ax eşittir B sistemini çözen tüm vektörler işte bu X C'nin içerisinde. Yani ben başka bir deyişle bu C bir ve C ikiyi istediğim değeri vererek Ax eşittir B'nin çözümünü bulabilirim ki sağlamasını yapmak istersek C bire sıfır verelim, C ikiye de sıfır verelim. Bu ikisi gitsin. Dolayısıyla X C eşittir eksi iki sıfır sıfır sıfır, yani X particular kalmış olsun. İşte bu X C değerine dönüp A ile çarptığımda bana B'yi verdiğini görmem gerekiyor. Eğer zaten bunu çarpıp B'yi bulamıyorsam bir yerlerde hata yapmışım demektir. Çok güçlü bir yöntem. Bana bir sistemin tüm çözüm kümesini sağlıyor. Tüm çözüm kümesini veriyor. Sadece tek bir çözüm küme çözümünü değil. Eğer sadece tek bir çözümü varsa o çözümü veriyor. Ama birden fazla çözümü varsa tüm çözümlerinin kümesini bana veriyor. Ee, bu açıdan baktığımızda e, bu yöntem Gauss eliminasyondan veya L U faktörizasyondan çok çok daha güçlü, çok çok daha kullanışlı bir yöntem.